Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Luna Coin'de yakım olayları ve önemli gelişmeler var. Bunları aktarmaya çalışacağım sizlere. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Anlatacaklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Luna Classic'e bakacak olursak arkadaşlar, Luna Classic kendini dört sıfır elli sekiz dört sıfır altmış değerlerinde sabitlemiş durumda. Yatay kanalda ilerleme devam ediyor. Gördüğünüz gibi e, pek bir oynama olmadan devam ediyor. Düş, düşüşten sonra e, yakın bir sürede artışını gözlemleneceğini düşünüyorum. Çünkü yakım miktarında arttığına yönelik haberler çok fazla yayılmaya başladı iyice. Luna Classic'in fiyatının artacağını, e, yakın zamanlarda tekrardan bir sıfır silme durumlarına kadar gelebileceğini düşünüyorum sizlere. Aktaracaklarım Luna Classic'te bu kadar. Yeni Luna'ya bakacak olursak da yeni Luna yine Luna Classic'te olduğu gibi kendini yatay kanalda sabitlemiş, bir doksan bir seksen kanallarında devam etmekte. Luna Classic yakımlarıyla birlikte Luna'nın gelişmesi yine iki dolarlara iki buçuk dolarlara artabileceğini düşünüyorum. Luna, yeni Luna'da da önemli gelişmeler var. Bunları ilerleyen günlerde sizlere aktarmaya çalışacağım. Bitcoin'de arkadaşlar artış sürüyor. Bitcoin yine klasik yirmi bin değerlerinden çıkıp artışın sürdüğü günlerdeyiz. yirmi bir bin beş yüz değerlerine geldi. Özellikle Binance'in açıklamasından sonra Bitcoin değer katladı. Ee, ve bildiğiniz üzere kırk bin dolarlara tekrardan ulaşabileceğini, e, tekrardan eski günlerini görebileceği yönelik çok olumlu açıklamalar var. Bunları hep birlikte göreceğiz. Shiba'da da arkadaşlar bildiğiniz üzere Luna Classic'teki balinaların geçişinden sonra büyük bir yükselme oldu gördüğünüz gibi. Yaklaşık üç sıfır on dört T L'den e, yükselip üç sıfır on dokuz yirmi değerlerine kadar çıkmış durumdaydı ve şu anda üç sıfır on dokuz yirmiye yakın diyebiliriz. Balinaların artması Shiba'nın değerinin de artmasına sebep oldu. Bu artışın büyük bir hızla devam edip Shiba'nın güzel günler gibi bekliyor diyebiliriz Shiba içinde. Dogecoin ise sıfır virgül sıfır yedi dolarlara çok yakınlaştı arkadaşlar. Son zamanların zirvesini yaşıyor diyebiliriz son günlerinin. Ee, uzun bir aradan sonra gördüğünüz gibi on üç Haziran'dan beri e, bu değerlere ulaşmamıştı. Şu an maksimum değerlere ulaşıp dört, sıfır virgül sıfır yedi dolarlara ulaşmış diyebiliriz. Elon Musk'ın tabii ki de bu konudaki desteği çok büyük. Bunu da atlamamak lazım. İlk olarak arkadaşlar e, Launchdown'un şu haberi var. Onları aktarmaya çalışacağım sizlere. E, büyük bir lunch yakımı istiyorsanız sayfama gidin ve sabitlenmiş gönderimize retweet yapın diyor. E, ve T F M bildiğiniz üzere yeni bir borsa çıkarmışlar arkadaşlar. E, arkadaşımızın yakma miktarını iki katına çıkarmayı teklif ettiler diye de özellik bir eklemiş buraya. E, dediği tweet de bu arkadaşlar. E, her tweetin e, bir, her tweette beş yüz K yakım olacağı, artı bir milyonda Luna yakılacağı ekstradan söylenmiş arkadaşlar. Luna yakımları bu konuda iki katına çıkmış diyebiliriz, hızlandırılmış diyebiliriz. Bu da tabii ki Luna Classic'in fiyatına olumlu katkıda sağlayacak. Ayrıyeten T R iki nokta sıfırın bir açıklaması var arkadaşlar. Ee, şimdi e, Portal Bridge yayında diye güzel özellikle eklemiş. Bu sitede de arkadaşlar e, jeton köprüsü olarak geçiyor ve e, Coin'inizi hedef coin'inize dönüştürmek için bir hedef köprüsü yapabilirsiniz. Burada da e, Luna'nın kullanılması, Terra Luna'nın kullanılması büyük bir gelişme diyebiliriz. Terra'dan ümidinin kesilmemesi yönünde güzel haberler diyebiliriz arkadaşlar. Aktaracaklarım bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.